Al. Alo, kiminle görüşüyor? Ahmet ne haber? Yeğenim ne yapıyorsun? Hiç gelmeyin buralara göre, köylere göre. Sen arayayım da numaranı bulamıyorum.
Beni nasıl arayıp da numaranı bulamıyorsun sen ya Mustafa ya?
Ee, ben orada Pilla Yaşar'dan aldım. Öbür numara yanlış deyin, kapalıydı da. Ha, bu akşam kızın geliyor İstanbul'a. Yengeme söylem sana müjde edeyim. Haberini al- alırsın kızından, bu akşam saat beş ile beş buçukta otobüse biniyor.
Otobüse binmeyecek miyim? Mustafa uçağla gelecek.
Uçağına gelirse gece gelmeye rahatsız olur diyeyim sen, onun için haber edeyim sana.
Tamam, Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Amin. Ne diyeyim? Gel sürün yani. Ben de bacının yanındayım da. Çay içeyim bacının yanında. Erik enişten İsmail de var. Yanımın Mehmet'ine. Daha selamları var onların da. Arayayım sana, ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ha. Bu akşam kızın dönüyor ha. Haberin olsun. Oldu bir şey değil mi? Hadi yengeme de çok selam söyle. Bacının da sana selamı var.
Bir tane salladım bana, üç tane aldı.
Aa, seni bacına vereyim.
Ya ben cebimde başka var.
Pilla Yaşar verdi. Şey verdiydi onda da buna telefonda konuştum.
Bir,
Ha, dur bakalım.
üç, üç.
Tamam.
Altı,
Ne zaman sen ne zaman geleceksin köye?
dört,
Tamam Mustafa. Efendim?
beş, Abu.
Tamam
Üç, üç,
Oldu mu abi? Aa yaramadı da bir sürün yemedim. Ha yüzüne karşı diyeyim. Sürüne de yerken bile yağ koydurmuyor. Ha, sürüne yerken bile yağ koydurmuyor. Dur bakalım ama bacına şey dersin, bacına bırakırsın. Dur bakalım. Kızın gelecek ha İstanbul'a, haberin olsun.
Bursa, Bursa.
Şey Bursa'ya ha. Daha müjde gidiyor. Oldu tamam.
Aa, Siro'nun sözlerini de aldın.
Evet.
Olan bize oluyor Mustafa. Telefon bizden gidiyor. Çay parası bizden gidiyor. Ne yapacağız biz seninle?
Ben ne bileyim.
He?
Mustafa bunun kirasını alalım. Bunu bu kadar kullandın.
Ama diğerin kız da güle güle ölüyor bak.
Tamam yetmiş lira alayım.
Anla onlar ama yersen ye bak. Ayşe yengem de tatlı mı dersin?
Ayşe yenge ayrı verecek.
Sırrını kendi ya daha yüzü.
Ben kendim yedim mi de sen yiyeceksin.
Tamam ver adamı yetmiş lirasını ver.
Seni köy altına kadar götürürüm.
Giderim.
Tamam yetmiş lirayı alayım.
Ha, ha bacım, ha, hanımına vereyim paranı.
O yok, parayı ben alacağım. Niye ona veriyorsun canım?
Arabayı ben sürmüyorum, o sürüyor.
O verir canım. Babam geldi, kaynatan geldiği zaman derim İsmail arabada beni yere yatırdı diye. Değil mi?
Tamam bakayım ne kadar para var göster. Say.
Otur ayakta diyeme yenge.
Ben çay almaya gideceğim.
Tamam.
Ama utanıyor o zaman.
Ayakta diyene utanıyor.
Niye utanıyorum?
İşte.
Bir daha say abi.
Tıklattın herifin kafasını ya.
Kaç oldu burası?
Dört, beş.
Adama rahat bırakıp parasını saydım.
Ya adamın parasını niye saymasını engelliyorsun?
Ama sen kaç oldu dedin ya, bana sordun.
Ha ben karıştırdım öyle mi?
Ha.
Neyse Mustafa kenarda sayar onu şimdi. Say bakayım Mustafa.
Mustafa en sakin yer benim yanım. Gel buraya.
Sen Osman abinin yanına otur az bakayım. Ha bu Şevki'yle aran nasıl? Bilmiyor musun?
Altı bir mi?
Telefon çalıyor Ayşe yenge.
Ahmet parayla oldu İsmail.
Niye veresiye? Veresiye
Ya ben ta Oyracı'ya da götürdüm seni, götürmedim mi?
O Güdürlenme Durukay'dı.
Tamam oraya götürmedim mi seni?
Be- beraber git.
Para aldın mı?
Yok.
Beraber git.
Emel para istemiyordu.
Ee, niye para alırken İsmail şey yapayım? Ben para almadım.
Şimdi niye götürmüyor?
Şey, bir kere götürdüm, iki kere götürdüm hem de değil mi?
Ben onu her zaman götürürüm sana.
Ben görmedim.
Nasıl görmedi? Ha, götürmedin mi Mustafa?
E ben görmedim, bir daha götür de göreyim.
Daha yok.
Efendim?
Para veriyor mu Mehmet'e?
Mehmet bana versin.
İsmail kalem nerede?
Bu çıkmıyor.
Ne?
Vallahi onu çıkartmayacağım.
Kalem sürüyor.
Benim haberim yok kalemden.
E sen bana neyle yaptın hesabı?
Beş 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 beş. Beş beş üç bir. Ya üç bir.
Ya oğlum ha burada değil miyim ben zaten ya?
Bak güldürme beni ha.
Az biraz yavaş
Sessiz olun, gürültü yapmayın.
Yapma. Ha dört.
Aa bıdık geldi.
Bana mı söylüyor gene?
Dördüncü
Bir.
Numara yok mu?
Beş dört.
Bıdık sağa soyuyor herhalde öyle mi?
Ara sıra.
Ara sıra mı? Ne bıdığıyla ne zorun var senin?
Ben de.
Altı üç öyle mi?
Seni sevmiyor herhalde, öyle mi?
Plan yaşa da öyle de.
Yaşar seviyor seni canım.
Sen plan yaşanın neden kayınçı diyeyim yaşa
Aramızda o.
Doğru iki.
Zamanında bacısını vermedi ama vermedi.
Öyle mi?
Hmm.
Beş üç.
He.
O diyeceğim. Görüyor musun? Hangisini?
Altı iki.
Hangini beğenirsen.
Niye oynamıyor?
Beş dört.
Beş iki.
Plan Yaşar mı bacısını vermedi?
Ya karıştırma oraları bir şey yok.
Öyle değil ya, kayınçı değil. Daha önümde kayınçı derken duymadım.
Hiç duymadın mıydı?
İki, üç, dört.
Yok, hiç de duymadım.
He.
Evet. A, yedi, çift. Beş.
O da ona kayınço diyor ama.
Beş, beş. Allah belanı.
Bu nasıl oluyor Mustafa?
Hemen
He?
Hemen
Karışık işler mi?
Bir, bir.
Arkadaşlarımız var.
Mustafa virüs mü oldun herhalde?
He?
Virüs mü oldun?
Yok.
Öksürüyor devamlı.
Kuyruğu istiyoruz.
Dört üç.